Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, on yedi yirmi üç Mart haftası çay fallarınızı yapıyorum Koç Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Evet, yorumlar kısmına arkadaşlar telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elime krem sürdüm. O yüzden elim şiş, kusura bakmayın. Ee, evet, videolarımı da ayrıyeten sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Evet, şimdi çay falınızda Koç Burcu bir bakalım neler söyleyeceğim. Bakalım neler çıktı, neler çıktı. Evet, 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 evet. Koç Burcu ya burada hane içinde bir hasta yatan birisi olabilir. Ee, gözüküyor. Ve bu iki gün iki vakite kadar ayaklanacak gibi gözüktü. Burada da bakın yine bir oturan bir kişi var. Ya bu kişi ayaklanıp ve oturacak, yani böyle sandalyede veya şeyde oturacak. Ayağa kalkacak gözüküyor eğer hastanız varsa. Bir iyileşme gözüküyor. Biraz yorgun yani, dinlenmesi gerekiyor. Dinlendikçe ferahlayacak. Yine aile içinde bakın, hane içinde ya bir telefon ya bir haber gelecek size. Onunla meşgul olacaksınız. Bakın burada bir şeyler, geçmişle ilgili bir konu, bir sır ortaya çıkabilir. <laughs> Bir şey öğreneceğin, aile içinde öğrenmen, öğreneceğin bir durum olacak. Ee, yine baktığımda iki kişiyle ilgili burada karşılıklı bir görüşme, konuşma olacak. Ee, güvendiğin bir insandan bir destek, bir arkadaşından bir destek, bir yardım görebileceğini gösteriyor. Yani çok büyük bir destek ve kuş da burada güzel bir destek göreceksin gözüküyor. Evet, bakalım. Yine burada baktığımda evet, hayatında uğraştığın bir zorluklar var. Mücadele ettiğin bir durum var. Çözmeye çalıştığın, belki bu durumu çözmeye çalıştığın bir durum olabilir. Ama burada da bir oturan, böyle kendi başına oturan bir insan var. Rahat yani böyle. Bu konuyla ilgili biraz huzursuzsun. Yani biraz huzursuzluk hissediyorsun. Yani ben burada uğraşıyorum. Bu kişinin rahatına, keyfine bak. Sanki çıkmış camdan dışarı izler gibi. Ben burada boşuna mı uğraşıyorum?
Dediğim bir durum olabilir. Burada bir taşınma, bir yere gitme olabilir arkadaşlar. Yani çok büyük bir fırsat da çıkabilir size. Büyük bir fırsat da çıkabilir. Maddi konudan bir destek de görebilirsiniz. E, ya da farklı bir yerden bir teklif, uzaktan veya farklı bir yerden bir teklif, güzel bir teklif alacağınız gözüküyor. Bu sizi çok iyi bir rahatlatma, ferahlatacak e, gözüküyor. Taşınma da olabilir, bir yere gitme de olabilir. Kimine göre e, burada eşyalar falan e, yüklenmiş gibi duruyor. E, diğer taraftan baktığımda arkadaşlar ya da bir iş fırsatı, bir fırsat yakalayacaksın. Yani bu fırsatın üzerine gideceksin. Ve bu fırsat sana güzel paralar da getireceğini müjdeliyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Burada bir insan biraz yalan söylüyor, burnu uzuyor yavaş yavaş. Yani işine geldiği gibi konuşuyor. E, işine öyle geliyorsa öyle konuşuyor, işine öyle gelmiyorsa kıvırıyor gibi bir kişi var burada diyebilirim. Yine burada bir sedye gibi bir durum var bakın. Bir sedye gibi bir durum var. Gözüküyor mu? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Sanki sedyeye bir insan hastanız yatmış gibi bir durum var. Hastaneyle ilgili işiniz olabilir ya da hasta ziyaretiniz olabilir arkadaşlar. Ya da kendiniz hastaneye gitmek zorunda kalabilirsiniz gibi durumlar olabilir. Ya da burada gerçekten birini çok fazla düşünüyor ya da biri sizi çok fazla uzanırken, yatarken sizi düşünüyor diyebilirim. Evet, burada da bakın önünüzde iş, önünüzde iş veya da önünüzde bir kısmet, nasip ve siz bunu e, iterek buradakilerine e, veya birleştirmek istiyorsun. Ya buradaki önündeki nasibi bunlarla birleştirmek istiyorsun daha çoğalsın diye. Hani bakın parça parça farklı yerlerden de geliyor. Önünde belki de birleşip kocaman bir nasibin olacak. Yani hiç beklemediğin anda nasibin çok artabilir gözüküyor burada. Söyleyebilirim. Evet. Yine burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, burada da karşılıklı birileriyle birlikte karşılıklı karşı karşıya gelmek zorunda kalabilirsin bu süreçte. Ee, burada kendi alanını, kendi e, yerini savunmaya çalışacağın bir durum olacak karşıdaki kişilere karşı. İki tane e, gelecek haberler. Bir tanesi de çok daha temiz, daha aydınlık. Yani ama iki tane gelecek haberlerim var burada gözüktü.
Ee, burada bir değnek çıkmış arkadaşlar ya da ince uzun boylu bir kişiyle ilgili. Belki de e, eğer bir gerçeği arıyorsan ya da bu kişiyle ilgili bir seçim yapmak zorunda e, kalabilirsin. Evet, bu kişiyle bir, e, bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Yani aileye gelmek isteyebilir, bir gözü var, kendisi yokmuş gibi. Yani katılmak isteyebilir, bir teklif sana tekrar birleşmek isteyebilir, bir durum olabilir. Ya da burada arkadaşlar tamamıyla değnekler nedir? Eyleme geçmen gerekiyor. Yani hedefine ve arzu ettiğin şeylere kavuşmak istiyorsan artık hedef ilerlemen gerekiyor. Eyleme geçmen gerekiyor. Beklememen gerekiyor buradaki durum. Cesarete ihtiyacın var. Ve biraz da tutkunun çok arttığı bir süreç olabilir. Duyguların çok e, artabilir bu süreçte gözüküyor. Evet. E, gördüğüm, anladığım kadarıyla arkadaşlar bu süreçte. Yine bakın burada bir insan oturuyor böyle keyfi yerinde. Ve buradaki kişi de yani dedim ya gerçekten bir alanını, kendi mühitini, kendi yerini korumaya çalıştırdığın süre çalışmaya, korumaya çalışacaksın ve bu durum seni ne yapacak? Ee, biraz yorabilir. Tabii ki yani biraz yorulabilirsin. Ee, ondan sonra ya da burada bir araba var ve buradan birini çekmesi lazım. Bu eşyaları götürmesi lazım. Bir eyleme geçmesi lazım. Evet. Buradaki durum aslında buradaki birilerinin de bir vicdan azabı var. Yani burada birileri bir vicdan azabı duyacak. Yani sana yaptığı acımasızca olabilir, davranış olabilir, üzebilir, ağlatabilir. Bir vicdan azabı da olabilir gibi gözüküyor. Ya da sen bir hani yani bir vicdan azabı duyabilirsin gibi bir durum var. Evet, inşallah temiz temiz haberlerin olsun yine böyle. Yine bakın bir ince zayıf bir insan var. Böyle haneye bakıyor uzaktan, aileye, haneye bakıyor. İçin biraz kapalı söyleyeyim. İç dünyan biraz içe mi dönmüşsün bilmiyorum. Biraz iç dünyan kapalı gözüküyor. Yani ya da kendini mi kapattın bugünlerde? Kimseyle fazla konuşmak mı istemiyorsun? Biraz kapalı hissediyorsun gibi bir durum var gibi geldi. Ee, evet burada bir bakın gözlerin içi gülen bir insan var. Çocuklarınla ilgili bir konuya sevineceksin. Bir gözyaşı akıttığın gözüküyor, ağladığın gözüküyor. Ee, başka Burada yine bir karşılıklı bir konuşma, biriyle bir buluşma olabilir arkadaşlar. Karşı karşıya gelip bazı mevzularınızı karşılıklı bir konuşacaksınız. Aslında senin de konuşmak istediklerin var ama biraz burada duruyorsun. Karşındaki erkek ve sen. Bakın buradaki durum. Bu erkek ve sen. Aslında onun da çok sırtında yükleri var ya da gerçekten maddi konuda güçlü bir insan da olabilir. Ee, ona göre düşünün alın arkadaşlar. Ya da burada çok fazla yükleri var. Ee, biraz burada böyle her şey yolundaymış gibi de durabilir. Kimine göre gerçekten e, gayet, gayet durumunun yerinde olduğu gözüküyor. Başka. Burada baktığımda arkadaşlar şöyle başka başka. Bu kadar da arkadaşlar. Ha burada da bakın iki kişi var ağız ağza. Gördünüz mü? Kısmetinizin artacağı bir süreçtesiniz arkadaşlar. Hem tutkunun hem kısmetinizin çok artacağı bir süreçte. Duygularınızla hareket edebilirsiniz ki çok fazla duygular var. E, bu dönemde çok tutkulu olabilirsiniz. Aşırı derecede e, duygularınızda ve karşınızdaki hayatınızda kimse yok veya olsa bile belki çok güzel bir e, sürece de girebilirdiğinizi söyleyebilirim. Evet. Sağlık konusunda biraz daha çok fazla denildi. Dikkat edebilirsiniz. Her an e, hiç beklemediğiniz e, bir anda kendinizi, enerjiniz düşebilir e, e, sağlık konusunda ve e, hasta yatabilirsiniz. Belki enerjisi, enerjiniz düşer, kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Bu konuda biraz dikkatli olun. Diğer konularda hemen hemen kendinizi toparlayabileceğiniz, daha da gündeminizde bunları yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.